Aslında bizim tanıdığımız, bildiğimiz bütün süper kahramanların mantığı basittir. Hiçbiri öldürmez. Hepsinin derdi adalete teslim etmektir. Hepsi aynı mantıkla bakar aslında olaya. Bir katili öldürürsen katil sayısı azalmaz. 2000 kişiyi falan öldürmüş bir katil olsa bile onu alıp böyle adalete teslim etmeyi, hapse atmayı daha mantıklı bulurlar. Ve er ya da geç o kötü adam o hapisten kaçar ve tekrardan görünür. Yani böylelikle DC, Marvel gibi firmaların durmadan villain düşünmesine de gerek kalmaz. Çünkü her zaman süper kahramanlar kazanır. Kolay kolay villainlar ölmez. Ki tekrardan gelebilsinler. Bunun örneğini çoğu zaman bayağı gördük yani. Ama bazı istisnalar olabilir. Ve bunlardan çok spesifik bir tanesi var ki bu felsefeye çok karşı. O da Punisher. Punisher'ın yani Frank Castle'ın felsefesi çok daha basittir. Onun sevdiğine bulaşırsanız adamın anasını